Sarı Kız. Bundan çok uzun seneler önce köyün birinde Sarı Kız isminde bir inek varmış. Bu inek köydeki diğer ineklerden daha fazla süt verir, yavruları da daha sağlıklı ve gürbüz olurlarmış. Köy yerinde böyle bir inek altın madeni kadar değerli olduğu için Sarı Kız'ın da almak isteyenleri bir hayli fazlaymış. İneğin sahibi Rüstem bu durumdan ötürü sürekli kibirli bir şekilde köyde dolaşır ve herkese yüksekten bakarmış. İneğini satmaya niyeti olmadığı halde alıcıları davet edip onlarla pazarlığa girişirmiş. Amacı ineğini satmak değil, sadece insanlarla eğlenip alay etmekmiş. Onun bu huyunu öğrenen köydeki insanların hiçbirisi onun ineğini almak için pazarlığa girişmezlermiş. Ama onun bu huyunu bilmeden civar köylerden sarı kızı almak için gelenler ise incinmiş olarak geri dönerlermiş. Köyün yaşlılarından olan Hilmi amca Rüstem'i bu yanlış davranışından ötürü defalarca uyarmış. Ama Rüstem onu dinlemediği gibi, "Senin bu işlere aklın ermez ihtiyar. Benim işime karışma," diye de terslemiş. Hilmi amca bakmış ki Rüstem'in akıllanacağı yok, ona nasihat etmekten vazgeçmiş. Rüstem de yine kendi bildiğini okuyup insanlarla alay etmeye devam etmiş. Rüstem ineğiyle hava ata dursun, gün gelmiş tarlasından iyi mahsul alamamaya başlamış. Bu da yetmezmiş gibi salgın bir hastalık nedeniyle hayvanları telef olmuş. Elinde sadece sarı kız kalmış. Bir zamanlar onun sütünü satarak elde ettiği parayla geçimini sağlamaya çalışmış. Ancak ineğin sütünden elde ettiği para sadece kendisinin ve ailesinin karnını doyurmaya yetiyormuş. Yarın bir gün okullar açıldığında çocuklarını okula gönderecek durumu yokmuş. Tarlasını ekmek için tohum, damını yeniden doldurmak için de yeni hayvanlar lazımmış. Bunlar için para gerekliymiş. Bakmış ki tek yolu ineğin satmak, sarı kız iyi parayı ettiği için onu sattığında elde ettiği parayla tarlasını ekebilir ve yeni hayvanlar alabilirmiş. Daha önceden sarı kız almak için görüştüğü kişilerle gitmiş tek tek ama hiçbirisi artık ineği almak istemiyormuş. Rüstem'in düştüğü durumu biliyor. Fakat o zamanında kendileriyle alay ettiği için ona acımıyorlarmış. Köyden alıcı bulamayan Rüstem civar köylere haber salmış ama oralardan da olumlu bir cevap gelmemiş. Yokluk ve açlık kapısını çaldığı zaman Rüstem yaptığı yanlışı fark etmiş. Malıyla övünüp başka insanlara yüksekten bakmanın ne kadar büyük bir hata olduğunu anlamış. Ama artık iş işten geçmiş.
Rüstem utancından kendini eve kapatmış. Hiç kimseyle görüşmez olmuş. Bir gün kapısı çalmış. İsteksiz bir şekilde kapıyı açtığında karşısında Hilmi amcayı görmüş. Zamanında onun nasihatlerini dinlemediği için mahcupmuş ve yaşlı adamın yüzüne bakamadan onu içeri buyurmuş. Hilmi amca Rüstem'i karşısına almış ve uzun uzun konuşmuşlar. Bu arada Rüstem yaptığı hatayı fark ettiğini söylemiş. Yaşlı adamın elini öpmüş. Hilmi amca oraya gelmesinin sebebinin sarı kızı almak olduğunu söylediğinde Rüstem çok mutlu olmuş ve yaşlı adamın elini bir kez daha öpmüş. O günden sonra da hiçbir zaman malıyla övünmemiş ve Hilmi amcanın sözünden de çıkmamış.